Karadeniz türkülerinin usta sesi İsmail Türüt, kırk yılı aşkın sanat hayatını, Karadeniz müziğinin geçmişini ve bugününü sanat hayatında unutamadığı hatıralarını anlattı.
Ben anamdan doğdum, türkü söylerim. Bak dilim döndü, türkü söylüyorum. Bak, bunu kullar şahit, Allah şahit. Benim lakabım da Nani'ydi. Dedem Nani derdi bana.
Kendisine has tarzıyla yüzlerce türkü besteleyen Karadeniz müziğinin sevilen sanatçısı İsmail Türüt, türkü söylemeye çok küçük yaşlarda başladığını belirterek, ilkokulda zaten okullar arası yarışmalara katılırdım.
Nani bilirsin bir, bir türkü, bir hava, bir ismidir bir türkünün. Nani derdi bana. Ben böyle dört yaşında, beş yaşında dilim döndü buna hep türkü derim. İlkokulda zaten okullar arası hep şey değilim.
Bütün derslerim kötüydü ama müzik çok iyiydi diye konuştu.
Bütün derslerim kötü, bir müzik çok iyi. <laughs> Yani derler ya bir insan yani sanatçı doğar işte ben Allah bana öyle bir şey bahşetti. Ben o günden beri doğduğumdan beri türkü okuyorum yani.
Gönül dünyama giren Fadimem, İlk göz ağrım sensin sen Fadimem. Çektim çileleri bir Allah bilir bir ben, bir Allah bilir bir ben, bir Allah bilir bir ben. Evleri yol başına beklerdim, göl başına beklerdim, göl başına beklerdim, göl başına. Böyle ayrılıkları vermesin, kul başına vermesin, kul başına vermesin, kul başına.
Bir okul gibi feyiz aldığımız insanlar. Onları onlardan yola çıktık. Bir sıra dışı bir adam vardı yetmişli yıllarda. Bir sıra dışı Karadeniz'de hiç bak hiç kimsenin yapamadığı bir şeyi yaptı. İlk defa kırık bir bağlamayla çıktı. Erkan Ocaklı diye bir adam. Ortalığı kasıp kavurmuştu. Çok da güzel eserlere imza attı. Allah rahmet eylesin. Erkan Ocaklı tabii şeydi. O zaman Karadeniz'de öncüydü yani. Yani sazlan, çünkü görünmemiş bir şey. Karadeniz türküleri hep kemençeyle çalıp okunur. Yaylalarda, düğünlerde, bahçelerde. O zaman salon malon yok. Düğün salon şeyi. Düğünler hep şeylerde olur. Köy düğünleri evlerde olur. Geniş geniş alanlarda. Ama bir adam çıktı saz. İşte biz de tabii onu çok örnek aldık. Onun e, türkülerini işte okullarda hep okurduk. Rabbim şahit olsun böyle. Yani ben bir gün e, İstanbul'a gideceğim, şöhret olacağım. Kendimden çok emindim çünkü. Çok emindim, evet. Ben İstanbul'a geldim. Tabii o hikaye çok uzun. Beni babam bir cezalandırdı, bir çobanlık yıllarım da var. O zaman bu sağ sol davası vardı. Bir de e, çok şiddetli olaylar vardı o zaman. Allah o günlere bir daha Göstermesin tabii. O zaman okul okumak için Rize'ye, köyden Rize'ye gitmem lazım. Yani köyde yok ortaokul, ilkokul. Bak ne günlerdi, şimdi ne durumdayız hamdolsun. Babam dedi ki rahmetli, yahu dedi bu dedi hiç ortadan gitmez. Bu ya sağ vurur ya sol, bunu da öldürürler dedi. <laughs> Çok hareketliydim böyle. Çok heyecanlı adamıydım. Hiç rahat durmazdım. Onun için dedi bunu dedi biz e, boş ver dedi okulum okulu okutmadılar beni işte. O işte yayla bir çobanlık olaylarım oldu yıllarca. Olmaz olur mu ya? İşte okullarda, düğünlerde aranan adamdım çocuk. Bak bir düğün var. Bak bir hatıramı daha anlatayım size. Bir düğün var. Yani bir iki bin kişi abartmayan, daha da fazla belki. Büyük bir bahçede. Hanımlar daha geride, erkekler daha önde. Hanımlar yani şey anlamında, yani hanımlar yani küçümseme anlamında değil. Yani hanımlarla erkekler çok karışık değil. Böyle arkada. Ben ortada e, kemençe çalıyor, ben okuyorum. Bak o kadar küçüğüm ki işte göremiyorum. Sesi duyuyorlar, beni göremiyorlar. Bir rahmetli bizim bir köy aşağı köyden bir komşumuz, abimiz Necati abi, Allah rahmet eylesin. Beni bakın beni tek eliyle buramdan tuttu. Böyle bayrak gibi gösterdi beni. Bak ne kadar küçüğüm türkü okurken. Bak böyle her tarafa gösterdi. Bak bu söyleyen bu adamdır. <laughs> Allah rahmet eylesin.
Gönül dünyama giren Fadimem, İlk göz ağrım sensin sen Fadimem. Çektim çileleri bir Allah bilir bir ben, bir Allah bilir bir ben, bir Allah bilir bir ben.
Yani çocukluktan beri söylüyorum düğünler Rize'de. Ondan sonra tabii dedim ya Rize'ye sığmayız artık yani mecbur. Ben babamın parasıyla da gelmedim yani. <laughs> Dedim İstanbul'a gideceğim kesin. İstanbul'a yani bu işin artık İstanbul'da olup kaset yapmam gerektiğini anladın mı? Yani bunu kavradım. E dedim ya şeylerim var. E, bir şeyleri yazıyoruz, çiziyoruz. İçim dolu böyle. Onun için ben kaset yapacağım. Un kapanına gideceğim. Kaset yapan sanatçı oluyor. Yani herkese de kaset yapmayla o zaman. Şimdi ve öyle cebine koy para da git oraya Türkiye. Şimdi öyle bir şey yok. Yani o sinifi geçeceksin. Seni dinleyecekler, orada yönetmen var. Yani öyleydi bu işler. Sonra ben İstanbul'a geldim.
Unkapanı'nın yolunu tuttum. O zaman Karadeniz kasetlerini bir tane firma yapardı. İsmi Harika. Tek o yapardı. Yani çok müstesnadı böyle başka firmalar yap. Hepsi oradaydı Karadeniz. E zaten Erkan Ocak da orada. O şey, o da asolist. Ben direkt oraya gittim. Oranın müzik direktörü rahmetli oldu. Udi, Udi bestekar. Allah rahmet eylesin. Bayram Durmaztuna. Odaya aldılar beni. Dedim ki ben türkü okuyorum. Kaset edeceğim dedim. İşte orada. Dediler tabii, heyecanımı da anladılar. İşte o yönetmeni çağırdı. O beni bir odaya getirdi. Dedi ki sen dedi bir çay elinden öteye dedi parçası bir söyle bakayım. Yani o sesimin şeyiydi. Benim diyorum abi benim parçalarım var. Boş ver parçanı dedi. Şu bildiğimiz klasik bir çay elinden oku dedi. Ben tabii bir çay elinden öteye. Çay elinden yani gidelim yani yani gidelim yani. Aynen böyle söyleyeyim. Yani o kadar kendimden emin.
Gönül dünyama giren Fadimem, İlk göz ağrım sensin sen Fadimem. Çektim çileleri bir Allah bilir bir ben, bir Allah bilir bir ben, bir Allah bilir bir ben.